Ve Türkiye'nin gündemini sarsan o cinayet, tekel bayi baskını Esenyurt'ta yaşanan gelişmeye dair önemli adımlar atıldı. Bununla ilgili perde arkasında yaşanan gelişmeler de çok konuşuluyor. Dün akşam yine programda özel bilgileri paylaşmıştı istihbarat şefimiz Ramazan Almaçayır bizlerle birlikte. Ramazan hoş geldin.
İyi yayınlar, hoş bulduk Haktan.
Türkiye'nin gündeminde birkaç boyutuyla gündeminde. İlk boyutu olayın yaşanması, o görüntüler elbette insanları çok etkiledi ama sonrasında hızlıca tüm faillerin bulunması, ardından da dün İçişleri Bakanı'nın yaptığı açıklama. Türkiye güvensizlik algısı oluşturulmaya yönelik hem FETÖ hem de PKK hesaplarında devreye girmesi birkaç boyutuyla konuşuluyor. Yeni ve özel bilgiler de var sende, hemen sözü sana bırakayım bu cinayetle ilgili.
Bu görüntüler herkesin kanını dondurdu tabii ki ve Türkiye'nin de gündemine düştü. Bu cinayetlerin eleştirilmesi, lanetlenmesi çok doğal bir süreçte işlerken birden sosyal medyada senin de altını çizdin ve İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya da işaret etti ve birden bir etnik çatışma ya da altında bir siyasi kavganın olduğu bir kutuplaştırma sorunu ortaya çıkaracak paylaşımlar yapılmaya başlandı. Ancak İstanbul Emniyet Müdürlüğü Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla soruşturmayı derinleştirerek devam ettiğinde bu konunun çok farklı boyutları da olduğu ortaya çıktı. Biraz önce tekrar söyledin, sosyal medyada birkaç başlık üzerinden TT oldu. Çok inanılmaz derecede mesajlar gelmeye başladı. Ancak bunların çoğunun yaklaşık 9.000 civarındaki bir sayının yabancı ülkeye uzanan serverlarla bot hesaplar olduğu, yani bilgisayarlar üzerinden yönlendirilen hesaplar olduğu, FETÖ ve PKK sempatizanı hesaplardan paylaşıldığı ortaya çıktı.
Peki olayın özü ne? Yani bir alacak verecek tartışması olduğunu biliyoruz. Ailelerin daha önce tanıştıklarında yaşanan başka bir elim olayı üzerinden biliyoruz. Bu perde arkasında izleyicilerimiz merak eder.
Aslında Haktan olayın sebebi bu aileler 20 yıllık bir alışveriş olan aileler. Aralarında bir husumet bulunmuyor bu olay yaşanana kadar. İki aile arasında ticaret yapılıyor. Son olaydan önce bir yaralama söz konusu. Yine yaralayan şahıs cezaevinde bulunuyor. Bir hilte alışverişinden bahsediliyor. Ancak yine oradaki rakamlardan anlaşmazlıktan dolayı bir yaralama gerçekleşiyor. İki ailenin büyükleri devreye girip iki aileyi uzlaştırıyorlar ve hayatını kaybeden gencin ailesi kan parası deniliyor. Ancak ticari alışverişlerindeki bir alacaklarını istemiyorlar, onu siliyorlar. Bu olay böyle kapanıyor. İkinci olayda ise iki aile arasında bir demir alışveriş ticareti var. Şu anda gözaltında bulunan TÖ ve beraberindekilerin 1.250.000 liralık bir rakamda alacakları var. Bir demir ticareti yapıyorlar. Hayatını kaybeden gencin ailesiyle aralarındaki bu ticari anlaşmada 625 bin lirasını ödemesi yapılıyor. Diğer 625 bin lirayla ilgili olaraksa aile bunu ödeyemiyor.
Bunun üzerine de şu an gözaltına bulunan şüpheliler TÖ hukuki yollara başvuruyor ve avukata vererek bir haciz işlemi gerçekleşiyor. Bunun üzerine de maalesef o görüntülerde gördüğümüz hayatını kaybeden gencin babası sosyal medya hesabında WhatsApp'ta bir durum paylaşıyor. Bunu da tabii ki şu anda bu cinayetleri gerçekleştiren TÖ gördükten sonra tabii yakın çevresini de gördüğünü belirterek önce konuşmaya gittiklerini belirtiyorlar tekel bayini. Fakat o sıradaki arbedede hayatını kaybeden 24 yaşındaki gencin silahla ateş etmesi üzerine kendisinin de silahla karşılık verdiği yönünde ifadeleri var.
Zaten iki tarafında silahları olduğu görülüyor. Tekel bayindeki hayatını kaybeden genç silaha uzanıyor.
Evet.
O esnada onu durdurmaya çalışırken hemen belinin arkasında bir silah olduğu biliniyor. Yeni gelen kişinin elinde de silah var. Böyle bir durum. Ama sen ilk ifadelere de ulaştın. O ifadeler neler söylüyor? Çünkü o görüntülerdeki 4 kişi gözaltında. Onlara yardım eden kişiler de gözaltında. Toplam 8 kişi sanırım.
8 kişi.
İfadelerle ilgili de detayları paylaşalım dilersen.
İlk ifadesinde biraz önce belirttiğimiz üzere bir öldürme cinayet işleme niyetim yoktu diyor TÖ, yoktu diyor. Ancak oraya gittiğimizde birden olayların bu şekilde geliştiğini, ateş edilmesi üzerine kendisinin de karşılık verdiğini söylüyor. Normalde babasıyla, ölen gencin babasıyla aslında ticaret yapmak istemediğini, hayatını kaybeden gençle bu ticari alışverişi yaptığını, ancak borç ödenmeyince de bu olayların geliştiğini söylüyor. Ancak senin biraz önce belirttiğin gibi bu algı çok inanılmaz bir yere çekildi, başka boyutlara çekildi. Fakat konunun bir alacak verecek meselesinden, bir demir ticaretinden olduğu ortaya çıktı. Tabii İstanbul Emniyeti de çok önemli bir mesai harcadı. 48 saat içerisinde bu cinayet şüphelileri yakalandı. İlk önce ilk şüpheli, ardından ikinci, daha sonra yardım ve yataklık eden düne kadar 3 kişi olarak biliyorduk. Ancak 4 kişi yardım ve yataklıktan gözaltındaydı. Dün de bütün failler yakalandı. 8 kişi gözaltında, 2 kişi ise şu anda yine emniyet ekipleri tarafından aranıyor. Olaya karıştığı tespit edilen tam 2000 saate yakın bir kamera incelendi. 35 ayrı adrese şok operasyonlar düzenlendi. Yine İstanbul Emniyeti bazında 50 ekip oluşturuldu. Özel cinayet büro dedektiflerinin bulunduğu ve toplam 150-200'e yakın cinayet büro, asayiş büro ekipleri, asayiş şube ekipleri didik didik İstanbul'un her noktasını aradılar diyebiliriz. Yurt dışına kaçma ihtimaline karşı gerek hava yolları gerekse karayolları gişelerde o noktada da güvenlik kameraları izleme noktasındaki bütün kameralardan tek tek bu takip yapıldı. En son noktada Büyükçekmece'de bir evde saklandığı tespit edildi ve oraya yapılan operasyonla gözaltına alındı. Şubeye getirilişteki son detayda şunu da söyleyelim. Muhtemelen yakalanmamak için de saçlarını kestirdiği görülüyor son şüphelinin, TÖ'nün. Şu an içinde soruşturma devam ediyor.
Yani anladığımız şu, çok kısa süre içerisinde yakalandılar, deliller toplandı, gözaltılar gerçekleşti. Bu saatten sonra artık iş yargının işi, yargı karar verecek ama şu ana kadar atılan adımlar önemli.
Yargıda.
Perde arkasında ortaya çıkan tablo da önemli. Bununla ilgili de uyarılarını İçişleri Bakanı dün sosyal medyadan yapmıştı.